GENÇLERBİRLİĞİ Bandırmaspor maçının hakemleri belli oldu. Trendyol 1. Lig'in 35. haftasında 20 Nisan 2025 Pazar günü saat 19'da Ankara Eryaman Stadyumunda oynanacak olan GENÇLERBİRLİĞİ Bandırmaspor maçının hakemleri açıklandı. Karşılaşmada Trabzon bölgesi üst klasman hakemi Yasin Kol düdük çalacak. Yardımcı hakemlik görevini Bitlis bölgesi üst klasman yardımcı hakemi Barış Çiçeksoyu ve Samsun bölgesi üst klasman yardımcı hakemi Hasan Erdoğan üstlenirken dördüncü hakemliği İzmir bölgesi klasman hakemi Levent Balcı yapacak. Futbol Federasyonu temsilciliklerini Barış Gezer, Hüseyin Demir ve Alper Gökçen yürütürken gözlemciliği ise Ali Şahan üstlenecek. İlk yarıda Bandırma'da oynanan mücadelede Bandırmaspor ve Gençler Birliği 2-2'lik skorla berabere kalmıştı. Bu mücadele her iki takım için de kritik bir önem taşıyor. Şu anki sıralamada Bandırmaspor 56 puanla 5. sırada, Gençler Birliği ise 58 puanla 4. sırada yer alıyor. Bu zorlu karşılaşma iki takım arasındaki sıralama farkını belirleyebilir.